Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün e, özdebir T Y T dört iki bin yirmi beş sınavının sosyal çözümlerine bakacağız. Tarih ve coğrafya özelinde. Öncelikle tarih e, dersinden başlayalım. Tarih branşından başlayalım. Tarih branşının üzerinde ilk sorumuz. Öncelikle sınavdan bir bahsetmek istiyorum. Beklenilen bir T Y T sınavı hazırlanmış durumda. Özellikle coğrafyada nokta atışı üniteler, nüfus, yer şekilleriyle alakalı bilgiler de sorulmuştur. Yorumlama, muhakeme kabiliyetimiz ölçülen bir sınav olmuştur. Dolayısıyla beklenenden farklı bir sınav olmamıştır. Beklenenden farklı olmadığı için de bu sınavın bizimle alakalı sonuçları, daha doğrusu bu sınavla alakalı sonucumuz gerçeği direkt yansıtıyor diyebiliriz. Birinci sorudan başlayalım. Osmanlı Devleti adına Mondros Ateşkesi'ni imzalayan Bahriye Nazırı Rauf Bey basına imzaladığımız mütareke sonucunda devletimizin bağımsızlığı, saltanatımızın hukuku bütünüyle korunmuştu. Bu mütareke iki kuvvet arasında yapılabilecek bir savaşa son verme niteliğindedir. Sizi temin ederim ki İstanbul'da bir tek düşman asker çıkam-, askeri çıkamayacaktır. Yalnız şurası önemli ki memleketimizde asayişi korumalıyız. Aksi olursa her şeyi kaybetme tehlikesi vardır. Bu ne demek arkadaşlar? Mondros'u direkt hatırlıyoruz. yedi ve yirmi dördüncü madde. yedinci maddede tehdit altında görmüş olduğumuz herhangi bir bölgeyi işgal edeceğiz gibi bir ibare vardır. Bu da Mondros sonrasında işgaller için zemin hazırlama diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bizim Rauf Bey'in açıkladığı şey şu. Biz düşmandan koruyacağız ülkemizi, fakat dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu da memlekette asayişi korumalıyız. Eğer asayiş korunmazsa yedinci madde aktif hale gelir ve tehdit altında gördükleri herhangi bir yeri işgal edebilirler. Biz de o zaman şıkları tek tek inceleyelim. Bizim asayişi sağlamamızla ilgili hangi şık var? Mondro, Mondros ve asayiş. Evet, Rauf Bey'in memleketteki asayişin korunmasını Mondros Ateşkesi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisinin uygulanmasını önlemek için istediği söylemiştir. Yani Rauf Bey'in Mondros'un hangi e, maddesine vurgu yaptığını bilmemiz gerekecek. yedinci madde gereğince arkadaşlar tehdit altında gördükleri herhangi bir bölgeyi işgal edebileceklerdi. Bu işgalin önüne geçebilmemiz için de bizim ne yapmamız lazım? Asayişi sağlamamız lazım ki onlar tehdit altında görmesinler herhangi bir bölgeyi. Buradaki şıkları tek tek incelediğimizde yedinci maddeye işaret edecek şık Edirne. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede görürlerse diledikleri stratejik noktayı, noktayı işgal edebilecek e, şıkkı doğru cevap olacaktır. Rauf Bey'in vurguladığı ve ima ettiği maddemiz E şıkkında belirtilmiştir diyebiliriz. Evet, ikinci soruya geldik. Mustafa Kemal Paşa Latin alfabesinin incelenmesi için bir komisyon kurdurmuştur.
Komisyonun çalışmaları sonunda yeni Türk alfabesinde Latin alfabesinde yer alan X, W, Q gibi harflere yer verilmezken alfabeye orijinal Latin alfabesinde olmayan yeni harfler eklenmiş. Nedir bunlar? Ç, yumuşak G, I, Ş, Ö, Ü. Buna göre kurulan komisyonun aşağıdakilerden hangisini gözettiği savunulabilir? Şimdi Atatürk kendi sesimizde olmayan Latin harflerini çıkarttırıyor ve arkasından kendi sesimizde olup Latin harflerinde sembolize edilmeyen yeni harfleri ekletiyor. Bu da arkadaşlar yeni alfabeyi, yeni kullanacağımız Latin alfabesini Türk gramerine ve ses yapısına uygun hale getirmeyi amaçladığı savunulabilir. Atatürk'ün bu harf değişikliklerinin, harf ekleme ve çıkartma faaliyetlerinin temel amacı Türk gramerine ve ses yapısına uygun bir alfabe oluşturmak istemesidir. O yüzden cevabımız da Bursa olacak. Evet, üçüncü soruya geldik. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Çeşme baskını denilen olayın ardından Kaptanı Derya Hasan Paşa'nın önerisiyle bin yedi yüz yetmiş beş yılında Mühendishane-i Bahri Hümayun kurulmuştur. Bu Bahri'nin Berri Hümayun'u da vardır. Berri Hümayun kara mühendisi yetiştirmektedir. Bahri Hümayun ise deniz mühendisi yetiştirmektedir. İstanbul'da kurulmuştur. birinci Abdülhamit döneminde açılan bu okulda öğrencilerine burs veren, burs ve okulun adının bulunduğu Padişah Tuğralı madalyalar verilmiştir. Okulun ilk hocaları Hasan Paşa ve Fransız mühendis Baron de Tott, dersler için gereken bazı kitaplar ve aletler Fransa'dan getirilmiştir. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz diyor. Islahatlarda Avrupa'nın örnek alındığı A şıkkına baktığımızda Baron de Tott gibi bir Fransız subayın Türkiye'ye getirilmiş olması, Fransa'dan kitaplar ve aletler getirilmiş olması ıslahatlarda Avrupa'nın dikkate alındığının kanıtlamaktadır. A şıkkını eledik. Gençlerin yeni açılan okula özendirilmek istendiğini görebiliyor muyuz? Baktığımızda Padişah Tuğralı madalya, aynı zamanda burs tanınması, bunlar öğrenciyi teşvik etmek amacıyla uygulanan yöntemlerdi. Okula özendirilmiş midir öğrenciler? Evet, özendirilmiştir. E, mühendisin, Mühendishane-i Bahri Hümayun'un modern bir eğitim kurumu olduğunu, modern bir eğitim kurumu olduğunu da özellikle modern eğitmenlerin getirilmesiyle aynı zamanda baktığımızda İstanbul'da kurulmuştur. Abdülhamit döneminde açılmıştır. Öğrenciler burs verilmiş. Okulun ilk hocaları Hasan Paşa ve Fransız mühendis Baron de Tott'tur.
Dersler için gereken bazı kitaplar ve aletler Fransa'dan getirilmiştir. Zaten bir modernizasyon var, yenileşme var. Bu yenileşme faaliyetinin amacı da, e, amacından da e, çıkaracak olursak modern bir eğitim kurumu olduğunu görebiliriz. Çağdaş askerlik bilgisi bulunan subaylar yetiştirilmek istendiğinin, çağdaş demek muasır demek, muasır demek yeni demek, çağa ayak uyduran demek. Burada modern bir okul açılması modern subayların yetişmesini amaçlamıştır diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Sivil eğitimin bir devlet politikası haline getirilerek ülke genelinde yayıldığını, sivil eğitim deyince örgün eğitimin dışındaki eğitim faaliyetleri aklınıza gelebilir. Parçada böyle bir bilgiden bahsetmemiştir. Üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan olmaktadır. Baktığımızda bütün bu e, askeri faaliyetler Fransız bir mühendis tarafından idare edilmiş ve yönetilmiştir. Dördüncü soruya geldik. Bu bilgilere bakılarak Karahanlılarla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerinden değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Satuk Buğrahan İslamiyet'i kabul edip Abdülkerim adını almasıyla birlikte Karahanlılar Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti haline gelmiştir. Satuk Buğrahan, Semerkant'ta cami, medrese, kütüphane, özellikle felçli hastaların kalabileceği bir hastane de yapmıştır. Bunlar için zengin vakıflar tahsis etmiştir. Karahanlı medreselerinde öğrenciler parasız barınıyor ve yemek yiyorlardı. Ayrıca kendilerine belli bir harçlık da veriliyordu, burs veriliyordu diyebiliriz. Karahanlılarla ilgili değerlendirmelerden hangisi yapılamaz demişti. Her alanda Türkçenin kullanılmasına özen gösterilmesi, kültürel bir değişim sürecine girildiği, eğitim ve öğretimin devlet tarafından desteklendiği, bayındırlık faaliyetlerinin önemsendiği, sosyal devlet anlayışına uygun çalışmalar yapıldı. Bayındırlık demek güzelleştirmek, ehlileştirmek, iyileştirmek anlamında. Şehirlerin altyapı sistemlerinin geliştirilmesi buna örnek olarak gösterilebilir. Satuk Buğrahan'ın tek tek şıklara baktığımızda her alanda Türkçenin kullanılmasına özen göstermesi, Abdülkerim unvanını almasından bahsetmiş, Müslüman Türk devleti haline geldiğinden bahsetmiş, Müslümanlığı kabul ederse kültürel bir değişim sağlanır mı? Sağlanır. Eğitim öğretimin devlet tarafından desteklendiği, ne denmiş burada? E, medrese, kütüphane, özellikle felçli hastanın kalabileceği hastane yapılmıştır. Bunlar için zengin vakıflar tahsis etmiştir. Karahanlı medreselerinde öğrenciler parasız barınıyor ve yemek yiyordu. Dolayısıyla eğitim ve öğretimin devlet tarafından desteklendiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, Bunu da eledik. Yapılamazı soruyor. Bayındırlık faaliyetlerinin önemsendiği cami, kütüphane, medrese bu halkın ihtiyaçlarını karşılamak ve şehri daha kullanılabilir hale getirmek için yapılmıştır. Her biri bayındırlık faaliyeti sayılabilir. Sosyal devlet anlayışına uygun çalışmalar, devletin halk için faydalı bir takım faaliyetlerde bulunması, onların maddi ihtiyaçlarını gidermesi üzerine yenilikler ve faal-, e, imar faaliyetlerinde bulunması sosyal devlet anlayışının da bir kanıtıdır. Her alanda Türkçenin kullanılmasına özen gösterildiğine dair bir ibare arıyorum. Fakat bulamıyorum arkadaşlar. O zaman cevabımız da Adana olacak. Dördüncü soruyu da hallettik. Evet. Bu bilgilerden hareketle ilk Türk toplumları ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Konar göçer yaşam, konar göçer ilk Türk toplumlarına özgü sanat anlayışının oluşması sağlanmıştır. Hayvancılık temel geçim kaynağı olduğu için Türklerin sanat eserleri kemer tokaları, hançer kabzası ve at koşum takımlarının pars, kaplan, aslan, kurt, at, koyun, kartal gibi hayvan figürleriyle benzemesi, bezenmesi şeklinde oluşturulmuştur. Ayrıca bu dönemde keçe çadırlar ve yünden kilimler de dokunmuştur diyor. Evet, bir kere göçebe toplumlarda kalıcı mimari eserler, yani bir e, gayrimenkul eserin yapılması çok mantıklı görülemez. Çünkü göç ettiklerinde yanlarında taşıyamazlar. Dolayısıyla bu mimari faaliyetleri genellikle taşınılabilir eşyalar üzerinde uyguluyorlar. Dolayısıyla sanat eserleri taşınılabilir bir taşınılabilir eşyalardan oluştuğunu görebiliyoruz. Sosyal yaşam tarzlarının gündelik kullandıkları eşyaları belirlediğini de söyleyebiliriz. Dini inançlarından dolayı <clears throat> bazı hayvanlara kutsal anlamlar yüklediklerine dair bir anlam veyahut da ifade veyahut da bir ima göremiyoruz. Sosyal yaşam tarzları gündelik kullandıkları eşyaları belirliyor. Sanat eserleri de taşınabilir eşyalardan oluşuyor. Tüm bunları, tüm bunları düşündüğümüzde cevabımızın bir ve iki olması gerekiyor. bir ve iki cevabımız Ceyhan. Evet, altıncı sorudayız arkadaşlar. Bu yerin iklim özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyoruz. Doğru olanı bulacağız, yanlış olanı eleyeceğiz. En yağışlı mevsim kış denilmiş A şıkkında. Kış aylarına bakıyoruz. Aralık, Ocak, Şubat. Fakat ilkbahar ve yaz mevsimlerinin kış mevsiminden daha çok yağışlı olduğunu görüyoruz. Doğru aradığımız için A'yı elemek durumundayız. Yıllık sıcaklık fark, yıllık sıcaklık farkı az ve yıl boyunca yağışlıdır. Yıl boyunca yağışlı diyebiliriz ama yıllık sıcaklık farkının az olduğunu söyleyemeyiz. Temmuz ayına baktığımızda ortalama yirmi santigrat sıcaklık var ama Ocak ayına baktığımızda neredeyse eksi on, eksi on ikilere denk geliyor. Eksi on iki ile yirmi arasında yıllık sıcaklık farkı yüksektir. Yüksek olduğu için de B şıkkını da elemek durumundayız. Yıllık sıcaklık farkı fazla ve en yağışlı mevsim kış mevsimi demiş. Kış mevsimine baktığımızda zaten altta belirtiliyor Ocak, Şubat baş harfleriyle. Eğer baş harfler verilmezse muhtemelen bir ikiden bir iki derken numaralandırılarak birden on ikiye kadar sıralama yapılır. Kış mevsimine baktığımızda yağışların az olduğunu görüyoruz. Yıllık sıcaklık farkı fazla. En yağışlı mevsim kış denilmiş. En yağışlı mevsim kış diyemiyoruz, göremiyoruz. Dolayısıyla C'yi de eledik. Kışlar çok soğuk ve en yağışlı mevsim yaz denilmiş. Kışlar çok soğuk, kurak, yazlar sıcak ve yağışlı. Yazların sıcak olduğu doğru, kurak olduğu da şey, yazların sıcak olduğu doğru, yağışlı olduğu da doğru. Kışların soğuk olduğu doğru ama kurak olduğu noktasında emin değiliz. Çünkü yıl boyu yağış aldı. Yağış alıyorsa kurak sayılmaz. Cevabın Denizli. Evet, yedinci soruya geçiyoruz. Yedinci soru. E, bu öngörü durumlarından hangilerine dayandırılarak yapılmış olabilir? Bu öngörü hangilerine dayandırılarak yapılmış olabilir? Evet, ortanca yaş nüfusun içerisindeki toplam insanların yaşları sıralanır. En küçüğü ile en büyüğü arasındaki en ortanca yaş tespit edilir. Bu ara yaş, medyan yaşa da biz ortanca diyoruz. Eğer ülke yaşlanırsa ortanca yaş artar. Eğer ülke, ülke gençleşirse ortanca yaş da azalmak durumundadır. Bize burada neyi soruyor? Yükseleceği öngörülmektedir. Yani ortanca yaşı arttıracak, yükseltecek bir faktör aramamız lazım. Nedir bunlar? Bebek ölümlerinin azalması. Bebekler, bebek ölümleri azalırsa genç oranı artar. Genç oranı artarsa ortanca yaş azalır. Yükselmez, azalır. Yüks- beklenen yaşam süresinin uzaması. Yaşam süresi uzarsa daha az insan ölür. Yaşlı miktarı artar. Yaşlı nüfus artarsa da yükselir. Ne yükselir? Ortanca yaş yükselir. ikiyi onaylayabiliriz. üç. Doğum oranının azalması. Doğum oranı azalırsa insan doğmayacağından genç nüfus oranında da azalma olur. Genç nüfus oranında azalma olursa yaşlı nüfus oranı daha fazla gelir. Yaşlılar fazlaysa da ne oluyor? Ortanca yaş yükseliyor. Evet, dördüncü nüfus artış hızının artması.
Nüfus artış hızının artmasıyla beraber nüfus artış hızı doğum artı ölümdür arkadaşlar. Yani doğumdan ölümü çıkartıyorsun, kalan nüfus artış miktarıdır. Nüfus artış hızı artarsa genç nüfus oranı artar. Genç nüfus oranı artarsa ortanca yaş, yaş alçalır. Genç nüfus artarsa ortanca yaş alçalır. O yüzden burada yükselten değil alçaltan bir faktör. bir, dört e, alçaltan, iki ve üç yükselten e, öngörülerdir. O yüzden cevabımızın da Bursa olması gerekmektedir. Evet, sekizinci soru. Buna göre haritada kırmızı renkte gösterilen alanın aşağıdaki bölge türlerinden hangisi içerisinde yer aldığı söylenemez. İklim özelliklerine göre karasal ve tundra iklim bölgesidir. Şimdi baktığımızda kıyı, kutup altı diye tabir edeceğimiz, kutup altı diye tarif edeceğimiz kıyı bölgelerinde tundra iklimi vardır. Tundra iklimine de kutup altı iklim diyoruz arkadaşlar. İç kısma geldiğimizde de bu bölgelerde sert karasal iklim görüyoruz. Dolayısıyla karasal ve tundra iklimi görüldü. Söylenemezi sorduğu için eledik. Nüfus özelliklerine göre seyrek nüfus çok soğuk, çok soğuk bir bölge olduğu için orada nüfusun çok fazla barınması mümkün değil. Enerji kaynağı çıkartmak için o bölgelerde kısıtlı miktarda nüfus olsa da insanlar orada çok yaşamayı tercih etmiyor. Dolayısıyla seyrek nüfuslu bölgedir. Doğru. Yer şekillerine göre dağlık engebeli bölge. Denizli ekonomik özelliklerine göre ham madde üretim özellikle fosil yakıt tedariki, tedariki için kullanılan bir merkezdir. Kültürel özelliğine göre de Slav ve Rus kültür bölgesi dahilindedir. Yer şekillere göre, yer şekillerine göre dikkat ettiğimizde buralar dağlık ve engebeli bir bölge sayılmaz. Söylenemezi sorduğu için cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdaki haritada orojenez sonucu oluşmuş dağ kuşakları gösterilmiştir. Bu dağların uzanış doğrultusunun aşağıdakilerden hangisini etkilediği savunulamaz. Şimdi hakim rüzgar yönü, rüzgarın yönünü, yönünü belirleyen faktörlerden bir tanesi de yer şekilleridir. Yer şekilleri derken dağların aralarında oluşan koridorlarda rüzgar daha şiddetli eser. O yüzden hakim rüzgar yönü rüzgarın en şiddetli veyahut da en fazla estiği yön olduğu için hakim rüzgar yönünde etkili olabilir. Yağış miktarı, kıyılarımıza baktığımızda denizden gelen nemli hava, denizden gelen nemli havanın kıyıya geldiğini, kıyıdan iç kesimlere sokulmaya çalıştığını görüyoruz. Özellikle Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında bunları gözlemleyebiliyoruz. Peki denizden gelen nemli bir havamız olsun. Sonra kıyıda bir tane de dağımız olsun. Şurası da denizimiz olsun.
Denizden gelen nemli hava yamaç boyunca dalı, dağı delip geçemeyeceği için yamaç boyunca yükselmek zorunda kalıyor. Yamaç boyunca yükselince soğuyor, soğuyunca yoğuşuyor, yoğuşunca da neye sebebiyet veriyor? Yağmura sebebiyet veriyor. Hangi kıyılarda? Dağların denize dönük yamaçlarında daha fazla yağış alıyor diyebiliriz. Yağış miktarını etkiler mi? Etkiler. Özellikle Karadeniz kıyıları ve Akdeniz kıyılarının denize dönük yamaçlarında orografik yağışın fazla olması sebebiyle ne oluyor? Yağış miktarını etkilediğini görüyoruz dağların. E, denizel iklimin etki alanına geldik. Dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde taradım, taramaktayım. Dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde denizden gelen nemli hava kütlesi kıyının iç kesimlerine geçemiyor. Dolayısıyla denizel iklim sadece kıyı şeridinde sınırlı kalıyor. Bu Akdeniz kıyıları ve Karadeniz kıyılarında yaşanan bir hadise arkadaşlar. Sonra aksini görelim bir de. Ege bölgesine geçmiş olduğumuzda dağların kıyıya dik uzandığını görüyoruz. Dolayısıyla denizden gelen nemli havanın dağların aralıklarından iç bölgelere sızdığını, denizel ikliminde iç bölgelere kadar sirayet ettiğini görebiliyoruz. Denizel iklimin etki alanını da etkiler. Dolayısıyla son olarak akarsuların akış yönünü etkiler mi? Bir yer şekli akarsuyun akış yönünü tabii ki etkileyebilir. Akarsular sonuçta dağları delip geçemeyeceğinden ötürü daha uygun, daha müsait alana doğru yönelir ve o taraftan akmaya çalışır, başlar. E'yi eledik. Karstik arazilerin dağılışı. Karstik arazilerin dağılışı yerin iç yapısıyla alakalıdır. Karstik araziler kolay eriyen e, kayaçların oluşturduğu araziler. Bu yerin iç yapısıyla alakalıdır. Yerin üstündeki yer şeklinden bağımsız gelişmiştir. Cevabımız Bursa'dır. onuncu soruya geçiyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri heyelan ve sel afetine karşı alınabilecek ortak önlemlerdir? Ortak, yani hem heyelan olacak hem de sel afeti olacak. Ee, eğimli yamaçların eteğinde sağlam istinat duvarlarının yapılması. Alt tarafa istinat duvarı yapmak heyelanı engelleyebilir ama sel afetini engellemekte yetersiz kalır. Eğimli yamaçların üzerine dolgu malzemesi dökülmemesi. Eğimli yamaçların üzerine dolgu malzemesi dökülmemesi. Eğimli yamaçların yine bunun selle bilgisi yok. Eğimli yamaçlardaki bitki örtüsünün korunması ve bu alanlarda ağaçlandırma yapılması. Arkadaşlar, bitki örtüsü Bitki örtüsü hem heyelanı hem de selin etkilerini zayıflatır. Heyelan oluşumunu da engeller. Yamaçta bulunan bitkilerin kökleri toprağa tutunur. Bu tutunma sebebiyle de e, heyelan riski azalır. Yine orada yaşanacak akarsuya bağlı yaşanacak erozyon da engellenir diyebiliriz. Evet, risk oluşulabilecek alanlara yerleşim birimlerinin kurulmaması. Arkadaşlar üçü onayladık, dördü onayladık. dört her bir afet için geçerli. Riskli olan arazide ya o afetten engel, e, afetten etkilenmeyecek şekilde bir yerleşim kurulmalı ya da hiçbir şekilde yerleşim kurulmamalı. Bunun birçok örneği var. Yaşanan depremler, volkanik faaliyetler, sel ve taşkınların yoğun olduğu bölgelerde yerleşimlerin kurulması bilerek yani afeti tetikler diyebiliriz. O yüzden cevabımız da üç ve dört olacak.